Kahramanmaraş merkezli depremlerden Adıyaman'ın Sincik ilçesi de etkilendi. Sincik ilçesine bağlı yüz elli haneli Hüseyinli köyünde Karaman ailesinden on dört kişi hayatını kaybetti. Ölenler Sincik ilçe mezarlığında defnedilirken Hüseyinli köyünde evi yıkılan Karaman ailesi fertleri ilçe merkezindeki kapalı spor salonunda misafir ediliyor.
Elektrik direğinin bile gücünün yetmediği yamuldu.
Köyde toplam on altı kişinin öldüğü depremde on dört akrabasını kaybeden Mahmut Karaman, depremin şiddetiyle uyandığımızda kendimizi zar zor dışarıya attık diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Sağ civarında o sallantıyla bize kadın çıkar çıkmaz deprem bütün evlerimizi götürdü abi. O esnada onlar kalıyordu. Da gitmişti. Onlar sen bir konuda oraya abi hep enkazda. Ondan sonraki şey bütün şey komşular çağırmış.